Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün hazır yufkayla güzel bir börek yapacağım. Patatesli börek yapacağım. Şöyle patateslerimi haşladım. 5 tane orta boy patatesimi eziyorum. Şöyle bir tane orta boyda soğanımı küçük küçük doğradım arkadaşlar. Onu da güzel 2-3 kaşık yağda kızartıp kavuracağım. Patateslerimle soğanımı da birleştirdikten sonra böreklerimi içlemeye geçeceğim. Şöyle soğanlarımı kızarttım. İyice kavurduktan sonra azıcık salça ve pul biber koydum. Toz biber de koyabilirsiniz. Şöyle. Siz çiğden de koyabilirsiniz. Ben böyle seviyorum. Kavrulmuş seviyorum. Çiğ soğanı pek sevmiyorum. İyice patateslerimizi karıştıralım. Şöyle üzerine de az bir şey tuz atıyorum. Hemen patateslerimizi kenara koyuyoruz ve böreğimizin içine yapacağımız sosumuzu hazırlayalım. 1 su bardağı 200 miligramlık sıvı yağ, 1 su bardağı su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Böreklerimizin yapımına geçelim. Evet, şimdi böreklerimizi içlemeye geçelim. Hazırladığım sosumun içine 1 yemek kaşığı kadar un koyuyorum. Telimle bir karıştırayım. Bu un o kadar güzel yapıyor ki böreklerimizi arkadaşlar. Şimdi hemen böreklerimi yapmaya geçiyorum. Kenara alalım. Şöyle bir tane hazır yufkamı alıyorum. Sosumdan 3-4 kaşık kadar döküyorum.
Bir fırça yardımıyla her yerine sürelim. Şimdi yufkalarımızın yarısını da üzerine kapatıyorum ve bu katına sos dökmüyorum. Şöyle dörde bölüyorum. Patatesli iç harcımdan koyuyorum arkadaşlar. Sizler iç harcını isteğe göre değiştirebilirsiniz. Kıyma, peynir. Şöyle çok sıkı olmayacak şekilde yuvarlıyoruz ve gül şeklini veriyoruz. Hepsini bir sarayım. Ondan sonra tepsimize dizeceğim. Evet, böreklerimi böyle sardım. Tepsime dizdim. Şimdi iç harcından kalan sosumu böyle bu kadar kaldı. Hemen üzerine bir tane maden suyu ekliyorum. Bir tutam da tuz ekliyorum. Böreklerim üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Bu böreğin püf noktası bu sos arkadaşlar. Önemli olan bu sosu.
Arkadaşlar beni buraya kadar takip ettiyseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Küçük de olsa yorumlar, yorum yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Sizlerin destekleri beni mutlu edecek. Hepsini döküyorum sosumu. Evet, şimdi şöyle tepsimi iyice streç filmle sardıktan sonra buzdolabına gönderiyorum arkadaşlar. Bir gece kalırsa daha da güzel oluyor ama en az 2-3 saat mutlaka kalması lazım dolabımızda. Şimdi ben dolaba gönderiyorum. Evet, şöyle böreklerimizi açıyoruz. Ben 3 saat bekleyebildim arkadaşlar. Bir gece önceden yaparsanız daha da güzel olacak. Şöyle hemen tepsimizi alacağım. Yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Bir yandan da fırınımı 180 derecede açtım. Isınıyor. Hemen sıcak fırınıma göndereceğim. Fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet, böreklerim pişti. Fırından çıkardım. Şöyle göstereyim sizlere de nasıl çıtırdığını. Hem yumuşacık, çıtır çıtır. Şöyle bir tane de altını üstünü göstereyim. Biraz sıcak olduğu için elime almakta zorlanıyorum. Arkadaşlar sizlere de şimdiden afiyet olsun yapacak bütün arkadaşlarıma. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.